Şizofreni kronik, yani alevlenme ve yatışmalarla giden bir ruhsal rahatsızlık. Dolayısıyla farklı dönemlerde farklı belirtiler ön plana çıkabiliyor. Alevlenme dönemlerinde, akut dönemde daha çok algı ve düşünce bozuklukları ön plandadır. Halüsinasyon dediğimiz algı bozukluğundan özellikle işitsel halüsinasyonlar daha sık görülür. Kişinin ya tam anlam veremediği uğultu, tıkırtı, fısıltı gibi sesler ya da eleştiren, onu kötü etkileyen sesler duyar. Düşünce bozukluğu olarak da hezeyan dediğimiz dış gerçeği doğru değerlendirememek ve buna %100 inanmak şeklinde bir hatalı düşünce oluşabiliyor. Ya da düşüncenin yapısında bozukluk dediğimiz, yani derdini organize edip uygun bir şekilde aktarma güçlükleri ortaya çıkabilir. Akut dönemdeki bu belirtiler genellikle ilaç tedavisine çok iyi yanıt verir. Ama alevlenme dönemi geçtikten sonraki yatışma döneminde de bu sefer isteksizlik, duygularını hissedememe, duygularını ifade edememe, hayattan zevk alamama, sosyalleşmekte zorlanma, hatta kendine bakımda zorlanma gibi, yeterli bir diyaloğu kuracak kadar düşünce üretememe gibi negatif belirtiler dediğimiz bir grup daha hakim oluyor. Baştan beri, yani daha hastalık tanısı konmadan önce başlayan kognitif belirtiler dediğimiz işte dikkat dağınıklıkları, konsantre olma güçlükleri, okuduğunu anlamakta ve kaydetmekte zorlanmak, öğrendiğini hatırlayıp kullanmakta zorlanmak söz konusu olabiliyor. Yine plan yapmak, yani bir gününü veya bir haftasını nasıl geçireceğine dair bir plan yapmak, bu planda aksama olduğu zaman bunu değiştirip probleme çözüm getirebilme yetisi de şizofreni hastalarında geriliyor. Bunlar başlıca belirtileridir.